Papatyalarım, bugün yanımda annem var ve annemle bir gün boyunca tam yirmi dört saat denizde çekiyorum. İlk yani ilk çıkan kaybeder e, elmas ödülü. Annem bana yedi elmasını verecek. Ben de ona do-
Sen de bana yedi elmas vereceksin. Birbirimize yedi elmas vereceğiz.
Evet.
Yalnız şöyle bir şey var.
Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoma başlayalım. Anne sen ne demek istiyorsun? Videoya like atsınlar mı?
Tabii ki atsınlar. Atsınlar da bir dakika. Aa kalktım. Kalkmayı öğrenmişim.
<laughs>
Oley oley kalkmışım. Hatta zıplayabiliyorum. Ama sivrisinek var peşimde anneciğim. Sivrisinek ısıracak benim. Lara niye bu sivrisinek benim peşimde? Allah Allah. Git buradan git. Kovamıyorum da. Git sivri. Sivri. Ay sahil kenarına da sivrisinekler mi tadanmış ya?
Anne dur, ben onu senin için çıkartayım.
Evet sinek ilacı sık ya.
<laughs>
Bir dakika.
Dur çıkartayım şimdi.
Evet. Aa o benim hayvanım mıymış? Lara bana sivrisinek mi verdin kızım hayvan olarak?
<laughs> Evet.
Neyse. Şimdi burada deniz var değil mi? Hadi denize doğru gidelim.
Evet. Anne gel. Hadi bir iki üç dediğimizde gireceğiz. Gel buraya.
Tamam gidiyorum. Deniz ne tarafta?
Anne gel ya.
Beni denize götürür müsün Lara?
Ver telefonu. Tamam.
Evet. Şimdi bekle ben kendim gireceğim.
Girdik.
Lara boğuluyorum.
Anne ne yapıyorsun ya?
E, boğuluyorum çünkü yüzme
Anne hayır dur sakın. Çıkma, kaybedersin anne, hayır hayır. Anne,
Lara yüzme bilmediğimi şimdi hatırladım kızım.
anne çıkma çıkma sakın sakın. Anne bu bir oyun.
Lara, Lara.
Anne sen yüzme biliyorsun ya, yüz.
Yüz, biliyor muydum? Tamam. Aa yüzme. Lara gel.
Anne.
Gerçekten yüzebiliyorum.
Anne bak buralara binebilirsin. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ben yanımda yiyecek, yiyecek, içecek de aldım burada, burada yerim diye.
Aa Lara bu ne? Buraya çıkayım mı?
Çık anne, otur bakalım oraya. Bak. Aa gel anne, seninle fotoğraf çekilelim.
Hadi çekilelim.
Geleyim yanına.
Evet. Gel.
Çıkırt, çıkırt. Çektik.
Çok güzel bir fotoğraftı.
Az anne sen çekmek ister misin? Gel.
Evet.
Ben sana bu tarafına geçeyim de dikkat edeyim düşmeyeyim. Şöyle geç. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Çok beğenilir anne.
Tamamdır. Evet, çok güzel bir foto. Niye ama Lara sen benim yanımda bir köpek balığı gibi durmuşsun?
<laughs>
<laughs> Sadece başın gözüküyor. Sen de yanıma gel.
Tamam dur anne, bak yapayım sana. Tamam. Bir çekebiliriz. Bir de içeceğini çıkartalım. Seni de öyle şey yaparız. Neyse böyle konfeti gelsin.
Konfeti niye anneciğim denizin ortasında konfeti elimde duruyorum?
<laughs>
<laughs> Evet.
Aa çok tatlı.
Aa, çok tatlıyız.
Dur şöyle bir de kalp koyalım.
Süper oldu.
Bunu paylaşacağız.
Çok güzel oldu. Evet, şimdi
Tamam. Anne dur bir de ben sana bir takip edeyim, bekle.
Ya sıfır takipçi yerim. Like atayım bütün. Anne bak.
Ay teşekkür ederim. Bana like attın.
Tamam anne sen de beni takip et bakayım.
Tamam edelim. Nasıl ediliyor?
Dur şu konfetiyi bir patlatalım. Şöyle bak anne üstüme tıkla. Şuraya gir. Takip et tuşuna bas. Anne benim bir sürü gönderim var anne. Hepsine like atamazsın. Bak kaç tane gönderim olduğuna.
Oo, olsun, atabildiğimi atarım. Neyse şimdi ne yapıyoruz?
Tamam çık oradan. Anne şimdi birazcık zaman geçirmeye çalışacağız. Anne dur sen düşersen şimdi orada uçurum var. Çünkü ben seni kaldırayım. Ah.
Geldim yanına.
Gel birazcık ileri gidelim. Uçurumlara e, gitmeyelim anne.
Tamam.
Anne çık. Dur dur dur. Çıkacağım çıktı. Anne çıkma.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Çıkma. Anne dalalım mı?
Nasıl dalanıyor?
Hop daldım ben.
Ben de, ben de daldım.
<laughs>
Oo, çok güzelmiş. Suyun altı çok güzel.
Anne dur dur.
Aa, kurtardım.
Ah, ah.
Ay,
Anne dur dur dur. Uçurum uçurum orası uçurum.
pizza değil mi o ya? <laughs> Dur bakayım, o tarafa değil bu tarafa.
<laughs>
Lara neredesin? Bak ben yüzüyorum, o pizzanın üzerine oturmuş.
Pizzanın üstüne yap.
Oo Lara kızım.
Anne dur dur. Ben de bir foto şöyle paylaşayım.
Dur ben de senin yanına geleyim. Kafamı vurdum. Dan dan dan.
<laughs> Gel yanıma.
Dur beni getirsene yanına.
Tamam ben telefon anne.
Tamam.
Tamam ah.
Evet.
Hadi.
Lara gözlerim niye öyle?
<laughs>
<laughs> Evet.
Wishing Black çok tatlı.
Çok tatlıyız. Hadi yüzelim biraz daha.
Anne uçuruma gitme sakın. Bak ben yokken uçuruma falan gidersin.
Gitmem. Ya gitmem Lara. Öğrendim ben bir kere. Lara hediye mi var elinde senin? Ne o?
Ne?
Elinde ne var? Geç telefonumu.
Ee, evet anne fotoğraf çektim ya o. O yüzden.
Ha. Evet. Hadi yüzelim, yarış.
Tamam neredesin anne?
Lara neredesin?
Anne uçurumun oradasın. Çabuk git oradan. Düşeceksin.
Tamam tamam geldim geldim. Neredesin sen?
Gel. Anne buradayım. Gel kaydıraktan kayalım anne gel gel.
Lara senin yanına gelemiyorum.
Anne dur. Ben, anne bak buradayım ben.
Lara, Lara gerçekten bir köpek balığı gibiyim şu an. Niye etrafımda dönüyorum ben ya?
Anne gel gel gel. Anne dur düşeceksin.
Dur. Kurt.
Geliyorum babiş yanına geldim.
Beni kurtardığın için sağ ol. Bir dakika, beni nereye getirmişsin?
Anne kayacağız.
Hayır, su kaydırağı istemiyorum. Hayır! <laughs> Lara resmen beni içine attı Lara.
<laughs> Ben de geliyorum anne. Anne bitti ya, o kadar da korkma.
Lara.
Anne bitti bitti korkma Allah Allah.
Oh.
Bak ben de geldim.
Aa, çok güzel.
La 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 la.
Anne uçurum uçurum orası, gel gel.
Tamam, al beni oradan.
Anne ben birazcık Instagram'a bakacağım, haberin olsun. Sen de ne yapıyorsan yap.
Ama ben burayı pek bilmiyorum.
Anne uçurumdasın. Ay, nereden gördüğümü sorma, sormayın. Anne ben sana şeyine bakacağım Instagram'da. Ya yerim sadece iki fotoğrafı. Anne bak bunu altı gün önce yapmışsın. Bunda dört dakika önce.
Lara, Lara nereye gittim ben?
<gasps> Anne az kalsın düşüyordun ya. Ne yapıyorsun? Neyse. O da telefona bakıyor. Ben de bakayım. Aa, Melisiyet.
Lara.
Ne?
Lara.
Ne var anne?
Lara.
Ne var babi?
<laughs> Lara.
Ne var babi?
Neredesin? Beni yanına alır mısın?
Of tamam geliyorum. Bekle bana. Anne gel yüzelim azıcık ya.
Yüzebilsem yüzerim, koltukta oturuyorum. Getir beni yanına.
Ay. Anne bak bu sayılmaz çünkü sen yanlışlıkla çıktın. Ta tamam mı?
Evet, evet, evet.
Bu sayılmaz.
Evet, la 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 la.
Anne bak benim ayaklarım yere değiyor. O kadar büyük ki ben.
Aa, dur. Aa! Hayır. Ay, olmadı, olmadı. Çıkmadım, çıkmadım.
Aa anne evet bu sayılmaz.
Evet, çıkmadım. Evet, hadi yüzelim.
Aa, anne. Aa, aa, aa. Anne dur çıkma çıkma çıkma. Hayır oraya gitme. Ay bak.
Aa!
Aa! Bu sayılmıyor anne çünkü koltuğuna gitmek istemiş.
Oh. Evet. Koltuğumda oturup etrafı seyredeyim. Sen yüzmene bak kızım. Ben de biraz güneşleneyim.
Anne güneş yok gece.
Biz niye gece o zaman denize giriyoruz?
<laughs> Bilmiyorum anne ya.
Gece gece bir sürü deniz hayvanı var. Ne işi var? Benim denizde.
<laughs>
Ey Allah'ım yarabbim geceymiş. Evet, gerçekten gece olduğunu şu an fark ettim. <laughs> Neden peki anneciğim gece gece denizde yüzüyoruz?
Biz bilmiyorum.
Yengeci var, deniz anası var. Neden?
Bilmiyorum.
Ve neden ikide bir de konfeti patlatıyorum? Manyak mıyım ben? Niye gece yarısı denize giriyorum? Sonra da koltukta oturup konfeti patlatıyorum. Bu nasıl bir manyaklık? <laughs> Neden ama neden?
Kamera arkası sayın, kamera arkası bu kamera arkası.
Neyse tamam. Bir de bir şey diyorum. Bu Lara hayır. <laughs> Bu oyuncaklarla oynamaya bayılıyorum. Bu ne ya? Lara neden deminden beri konfeti atıyorum ben? Bak bana gelecekler beni bu kadın hasta diye götürecekler. Allah'ım ya. Bir daha bir de bir şeyler diyorum. Niye kendi kendime konuşuyorum?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay anne ya.
Öyle ama Lara bak mal mal oturuyorum şu an.
Anne bir şeyler yap o zaman.
Ne yapabilirim ki gece yarısı denizin ortasında elimde konfetiyle ne yapabilirim?
Bir şey yok. Anne konfetin de bitmiş artık bir şey yapamazsın. Yüz azıcık bari.
<laughs> Yüzebilsem, ne zaman yüzmeye çalışsam kıyıya gidiyorum.
Dur kıyıdan uzaklaş kıyıdan. Uçurumlardan da uzaklaş.
Bak bir köpek balığı gibi etrafında dolanıyorum. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hav hav. <laughs> Hav hav. <laughs> Evet. Acaba köpek balıkları nasıl bir ses çıkartır? <laughs> Lara beni boğdun mu kızım?
Evet.
Yavrum ben neredeyim?
Denizin altında.
Hayır, çıkar beni buradan çabuk. Yanına gelmek istiyorum. Oo, kendisi de elinde dondurması. Bak kendine dondurma, bana konfeti mi?
Evet.
Aşk olsun. Baba beni de yanına al.
Gel, gelmeyeceğim. Gelemezsin, gelemezsin.
O zaman seni de düşürürüm. Ee, aa, ben seni düşürmüyorum.
Düşüremezsin bir kere.
Ben denizin dibine giriyorum. Ay, gece vakti bilmediğim bir denizde yüzmek gibisi de yokmuş. Hele kızım kitap okurken. Bir de kitaplarını getirdin mi? Efendimiz, köleniz miyiz biz efendimiz? Evet, gece vakti denizin ortasında sınav olduğu aklına gelmiş. <laughs> Tebrik ederim canım kızım benim. Aferin sana. <laughs> Evet, okuma tam da okunacak yer. <laughs> Peki gece vakti ışık nereden geliyordu kitabı okuyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Evet, evet. Çok güzel. Tebrik ederim anneciğim. Evet. Lara bana çikolatalı kek mi yolluyorsun anne?
Anne bu bokçuk.
Çikolatalı kek.
Bokçuk.
Çikolatalı kek.
Bokçuk.
Ee, seni buradan düşürürüm aşağı.
<laughs> Anne sen kendin düşmeden dikkat et. Ha kalp atıyor.
Evet. Bir de mucuk mucuk atayım sana.
Bıcık bıcık.
Evet. Ve gözüm üzerinde Lara. Na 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 na.
<laughs> Anne git.
Bak bunlar anne gözü. Anne gözleri gerekirse böyle gözün yüzünden çıkıp pıt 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 yürür ve evladını takip eder. Annenin gözleri yürüyen gözlerdir. Bunu unutma. Ay, ağzıma su kaçtı. E, e, e.
Evet.
Bu işinle.
Ben de dondurma yemek istiyorum. Acaba dondurma nasıl yeniyor? <laughs>
Anne sen senin sırt çantanda dondurma yok, o yüzden yiyemezsin.
Anneciğim şu an zaten bir sırt çantam da yok. Denizdeyim ve sadece yürüyorum, yüzüyorum, yüzüyorum, yüzüyorum. Çılgınlarcasına <laughs> yüzüyorum ve gidiyorum, gidiyorum yine. Geri getir beni.
<laughs> Anne gitmemişsin ki. Anne gitmedin ama düşeceksin, oraya gitme. Aa papatya beni oyuna davet ediyor da gelmeyeceğim tatlım.
Nasıl, nasıl kaçabilirim buradan?
İstemiyorum. Papatya ist. Hayır! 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 Hayır!
Bye bye. <laughs>
Anne yarışmayı kaybettim. Bana yedi elmas vereceksin.
Ee, tamam. Buradan nasıl kaçabilirim?
Anne dur ama. Anne ama dur bir kurulan.
Gitmek istemiyorum.
Anne ama bir.
İstemiyorum. Kurulanmayacağım. Karnım acıktı. Yemek yemek istiyorum.
Anne dur dur.
Kaçmam lazım benim kız bu kızdan. Evet. Tamam.
Ya anne, anne ama bir kurulan ya.
Nerede kurulanabilirim?
Hadi ben seni evde götüreyim. Beni takip et. Dur ben bisikletimi çıkartayım.
Yok yok, ben artık yürümeyi öğrendim. Yürüyebiliyorum burada.
Anne ama sen kendi evine gitmeyi bilmiyorsun.
Evet. Lara neredesin?
Anne bisiklete bin. Anne dur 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 dur.
Beni alır mısın?
Ah, geldim anne.
Oy benim bir tanem.
Kurtarıcım, kurtarıcım geldi.
Kahramanım benim. Hadi bebeğim.
Hayırlı evlat.
Evet annem. Hayırlı evladım benim. Götür beni eve. Evet. Aha saçını yedim. <laughs>
<laughs> Anne neden saçımı? Ay pabuçum beni tutunuyor ya.
Evet. Uçuyoruz. Beni eve götür.
<laughs> Sonra da videoyu bir...
Niye kızım saçını yediriyorsun bana?
<laughs>
Karnım aç dedim ama ne spagetti gibi saç yediriyorsun bana ya.
Anne sonra da videoyu bitiririz bir düzelip. Ama bana elmas vereceksin. Tam on elmas vereceksin bana.
Tamam veririm.
on elmas değil, otuz dokuz elmas.
Ben de ne kadar uzakta oturuyormuşum öyle.
Gel kendi. Gel giriyoruz.
Evet.
Sen de gir.
Gir, beni de sok. Evet. Sonra dans edelim mi?
Olur. Tamam. Zaten ben her videomu artık dans ederek bitiriyorum.
Evet, hadi dans edelim.
Anne hayır daha bitmedi. Gel gel. Bir düzele, biz düzelip gelelim. Papatyalar biz şimdi bir düzeldik.
Bir dakika Lara.
Ne?
Neden benim saçlarım sarı oldu ve neden yüzümde mor çiller oldu?
<laughs>
Allah'ım. Ne oldu bana? Ben kimim? Neyse hadi oynayalım.
Anne oyunu oynamayacağız şimdi başlayacağız. Gel yanıma, güzel bir şey bulalım. Gel beni takip et.
Edeyim.
Bu bana hiç bak bu sivrisinek de yine geldi benim. Kaçmalıyım bundan. Bırak peşimi. Peşimi bırak.
<laughs>
Evet. Burada, burada duvara doğru yüzeyim.
Bu şekilde.
Lara, Lara.
<laughs> Duvarı, duvarı yalıyorsun anne. Neyse gel. Biz şurada dans edebiliriz.
Hadi beni de al.
Tamam. Gel anne gel gel gel. gel.
Al beni de. Oy çok yaşa. Gece vakti denize girersen böyle hasta olursun işte. Bir de gece vakti dondurma yiyorsun.
Anne sabah oldu. Anne sabah oldu.
Ama gece denize girdim ve dondurma yedim. Bak hapşırıyorsun.
Anne sabah oldu.
Neyse hadi oynayalım.
Ben de sana küçük bir dans yapacağım. Hemen müzik ekleyelim buralara.
Kızım benden büyük oldu bu oyunda.
<laughs> Anne sus ya.
Tamam. Hoşçakalın arkadaşlar.